Veriyor McDonalds. İşbirlikçilerden alışveriş yapmayın. Elinize kan bulaşmasın. Bebek kanı içmeyin. Bebek kanı içmeyin. Buralardan alışveriş yapmayın. Bedava burger veriyor Siyonist köpeklere McDonalds. O da bizim çocuklarımızı şehit ediyor. Gazze'de açlık var. Biraz vicdan. Biraz vicdan. Vicdanınız varsa buralardan alışveriş yapmayın. Emniyet alsın. Beni alamazsın. Elini süremezsin. Ben saygısızlık da yapmıyorum kimseye.
Abi saygısızlık yapmıyoruz ama insanlar şu an rahatsız ediyor.
Hayır, insanlara değil, insanları biz uyarıyoruz. Bilmiyorlar bunların işbirlikçi olduğunu.
Tamam abi, tamam kapatıyorsun dışarıda.
İşbirlikçi olduğunu bilmiyorlar. Ve burada da uyarabilirim. Buraya kamerayı açık alalım.
Tamam da abi içeri bu açık alanda
Siz utanmıyorsunuz. İşbirlikçi ürünleri satıyorsunuz.
Ne yapabiliriz abi?
Hizmet ediyorsunuz. Ben utanacağım he. Dışarıda şey yapacağım.
Tamam, dışarı çıkar mısın abi? Dışarı çıkar mısın abi?
Dışarı çıkmıyorum.
Dışarı çıkar mısın abi?
Dışarı çıkmıyorum. Polis çağır, dışarı çıkmıyorum. Ben hakaret etmiyorum, kırmıyorum, dövmüyorum. Eylemimi yapıyorum.